Bey. Hepinize sizlerle birlikte Arsenal oynayarak bir podcast gibi bir video yapacağız. Bugün aynen ismini bile söylemek, ismini bile duyduğumda midemin bulandığı, beynimin, ay yani midem bulanmıyor da beynimin çöktüğü bir oyunun hakkında konuşacağız. İsmi Brawl Stars. Bruh. Bu nasıl bir isim? Kavga yıldızları ne? Bu nasıl bir isim oğlum? Şahsen ben böyle bir oyun gördüm. Şahsen benim karşımda Supercell dursa topukla bete kaçarım. Bu arada bu içeriği izinsiz yaptıysam özür dilerim. Şey. Bu oyun artık aynen şu Brawl Stars adlı çöp oyun artık benim canımı sıkmaya başladı. Yani çok fazla karşıma çıkıyor. Oynamaktan nefret ediyorum. Yani daha da kötüsü Y B J falan filan bu videoları çekiyor. Ve ne oluyor sizce? Sizce ne oluyor? Çocuklar da bu içerikten yük yapmaya çalışıyor. Ve onun daha da berbatını yapmaya yapıyorlar. Yani tamamen çöp bir kit. Şöyle. Tamamen çöp, alakasız, hiç uğraşılmamış ve hiç uğraşılmamış ve para tuzakları olan bir oyun. Hiç sevmediğim dandik bir oyun. Ve bunun karşısında ve bunun karşısında Roblox durduğunda, Roblox'ta Brawl Stars kapıştıklarında hep Brawl Stars kazanıyor. Roblox bence daha eğlenceli ve vakit geçirebilir vakit geçirebilecek bir oyun. Çünkü Roblox'ta binlerce oyun var ve hep oyun bize kategorilere göre bile hazırlanmış. Yani anlamadınız değil mi? An, tam cümleyi anlamadınız değil mi? İşte yani şey, kategori bile koymuşlar. Yani Roblox'un Roblox'un yanına aynen dandik Brawl Stars'ı koyduğumuzda Roblox'un kazanabileceğini görüyoruz. Ve daha da kötüsü ne oluyor? Ne biliyor musunuz? Daha da kötüsü. Bunları çocukların da yapması.
Ve diğer YouTuber'ların yaptığı içeriklerden on milyar kat daha da kötüsünü yapanlar yapanlar bu çocuklar. Aptal dedi bize ama şey yani aşırı saçma, aşırı saçma ve toksik bir kitle. Hiç sevmiyorum ben bu kitleyi. kitleyi. Hadi roket gelmiş. Ve en sevmediğim olay ne biliyor musunuz? Bunlardan binlerce olması. En kötüsü de o yani. Bunlardan binlerce olması. Binlerce çocuğun bunu yapması. Hatta diss şarkılarında YouTuber'larla falan dalga geçiyorlar. Yani siz düşünün olayı. Yani bu yorumların altında kesinlikle dandik bir Brawl Stars videoları çeken bir çocuk gelecek. Sen kime eleştiriyorsun be diyecek. Bak yüzde yüz eminim. Sen kime eleştiriyorsun be diyecek. Bu arada Falcon gelmiş, çok iyi. Öyle diyecek. Sonra bana telif ya da linç atacak. Kavga yıldızları nasıl bilsin lan? Şahsen, şahsen şeleli bir oyun. Şahsen pay to win, yani hem oyun pay to win hem de pay to win de değil. Yani çok garip. Çocuklar ise bir sürü kusursuz para tuzakları bulunuyor. Sen bize doksan T L ver. Biz de sana ne verelim? Brawl Brawl Pass. Yok öyle hiç kasmaya, görev falan kasmaya hiç gerek yok kardeşim. Diğerlerini ezmek veya üstünden olmak mı istiyorsun? Al Brawl Pass'ı. Al Brawl Pass'ı. Direkt hiç uğraşma diyor bu oyun. Yani daha fazla böyle videolar gelebilir. Tabi isterseniz. Yani yorumlar açılırsa siz isteyebilirsiniz. Yani abi daha fazla post, podcast tarzı video gelse derseniz ben yine de sizin için çekerim. Çünkü siz benim için çok değerlisiniz. dört abone olmamıza siz yardımcı oldunuz. Oha, kill kısmına bak. Neyse. Bu video daha çok gameplay videosuna dönmeden biz konumuza devam edelim. Dediğim gibi bu oyun para tuzaklarıyla dolu. Yani sen geliyorsun, telefonu alıyorsun, indiriyorsun bu oyunu. Bakıyorsun aa direkt aa. Ana yeni karakter çıkmış. Bol. Dok. Ver doksan lirayı al istediğini.
Bruh. Bu nasıl bir oyun oğlum? Kavga Yıldızları nasıl bir isim? Şahsen ben Google Play'de Google Play gerçekte olsaydı ben böyle bir oyun gördüğümde topuk abete kaçarım. Yani çok saçma. Aşırı kötü bir kitle bu. Neyse, videomuz burada bitsin. Şarjım bir çünkü. Hadi öptüm, bye bye.